Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle tekrar sizlerleyiz. Ermenistan Azerbaycan'a teslim oldu. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan ve Rusya devlet başkanlarıyla ateşkes için ortak bir bildiri imzaladıklarını duyurdu. Paşinyan bu durumun kendisi ve Ermenistan halkı için son derece acı verici olduğunu açıkladı. Ermenistan, Kelbecer, Ağdam ve Laçin'den sonra Dağlık Karabağ'ın tamamından çekilecek. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan'la Ermenistan arasında bu gece sıfır sıfırdan itibaren ateşkesin başladığını duyurdu. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan ve Rusya Devlet Başkanlarıyla ateşkes için ortak bir bildiri imzaladıklarını duyurarak bunun kendisi ve Ermenistan halkı için son derece acı verici olduğunu ifade etti. Zor bir karar aldıklarını kaydeden Paşinyan, Rusya ve Azerbaycan devlet başkanlarıyla Karabağ Savaşı'nın sonlandırılmasına ilişkin bir anlaşma imzaladım. Zaten yayınlanan açıklamanın metni benim ve halkımız için inanılmaz acı verici ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan'la Ermenistan arasında bu gece sıfır sıfırdan itibaren ateşkesin başladığını duyurdu. Putin televizyon yayınında yaptığı açıklamada Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın Dağlık Karabağ meselesine ilişkin ortak açıklamayı kabul ettiğini bildirdi. Azerbaycan'la Ermenistan arasında bu gece sıfır sıfırdan itibaren ateşkes başladı. Azerbaycan ve Ermenistan kontrol ettikleri pozisyonlarda kalacaklar diyen Putin, Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Karabağ'ın Ermenistan'la bağlandığı koridorda Rusya barış güçlerinin konuşlandırılacağını belirtti. Bölgenin ulaşım bağlantılarında engellerin kaldırılacağını belirten Putin, ulaşım, iletişimin kontrolü Rusya Sınır Güvenlik Servisi kurumları tarafından da sağlanacak dedi. Putin, varılan anlaşmalar Dağlık Karabağ krizinin uzun vadeli ve kapsamlı çözümü için adil temelde, Ermeni ve Azerbaycan halklarının çıkarları doğrultusunda gerekli koşulları oluşturacak ifadesini kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, bugün imzalanan anlaşmayla Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ çatışmasına son verildiğini duyurdu. Aliyev, Ağdam rayonu yirmi Kasım'a kadar Azerbaycan'a teslim edilecek dedi. Ve Kelbecer'in on beş Kasım, Laçin'in ise bir Aralık'a kadar Azerbaycan'a geri verileceğini duyurdu. İlham Aliyev anlaşmanın Ermenistan'ın yenilgisi anlamına geldiğini söyleyerek, Paşinyan'ın anlaşmayı kendi isteğiyle değil, Azerbaycan'ın demir yumruğu sayesinde imzaladığını söyledi.